Çak.
Üç.
iki.
Bir. Oyun.
Evet.
İyi misin Sevda?
Benimle evlenir misin Ezo?
Kestik kestik.
Embord, embord.
Aldık hemen. Ahmet, Bu kamerayı iki.
Girdi, girdi. Çek.
Arkadaşlarım. Aldım şey.
Kapatın ışığı.
Işıkları kapat.
Işığı kapatın bir.
Bravo!
Sağlıkla yaşayın inşallah.
Buyurun kayda girelim.
Evet, ses alalım arkadaşlar.
Ahmet elim yok değil mi burada?
Ses alıyoruz.
Ses alıyorum.
Tamam canım.
Akıyor. iki, bir, kayıtta.
Bir daha.
iki, bir, kayıtta.
Ya, onu yayınlama.
Tamamdır bu. Çok güzel girdi ya.
Aynı yere vurdun mu?
Biraz geride kaldım. Kadir abi. Sen de kaçtı mı?
Kadir abi. Kadir abi. Oldu mu? Abi aracın içi bitince Pınar'ın burada zaman hazır. Direkt bağlar geçeriz abi.
Ne? Kayıt.
Evet.
Sessiz ol.
Açılıyor it. Kestik. Tamam.
Çak.
üç, iki, Bir oyun tut. Dön. Sen? Kameraya mı?
Ya.
Tamam. Okey. Bir izleyebilir miyim?
Dayak beş bölümde dayak yemiyorsun.
Bir altıncı bölüm yazdım. Yine yangınlar hocam. İşte o yangın o kadar iyi yaptı. Tamam, çok güzel. Tamam, süper. Şu eli çok merak ettim de. O an net mi görmüş müyüz yarayı? Tamam. Şey, kendisi kapatmış. Yani. Ha, görmüşüz görmüşüz. Süper.
Sinan Bey. Kestik.
Teşekkür ederim. Şimdi ben bir adım daha geriye gidin lütfen.
Beş.
Şimdi ben buradan yaklaşırken siz de aynı şekilde bize yaklaşıp birbirinize geçiyorsunuz tabii. Çektiğimiz plan bu. Şimdi ben çektim kendimi geriye. Şu siyah ekranı alın abi önümden. Alın, tamamen alın.
Tamam, bir saniye.
Şimdi provasını gösteriyoruz hocaya.
Hocam provasını gösteriyoruz.
Ha.
İnsan var mı?
Hatta çekelim bence. Siz hazır mısınız kardeşlerim? Tamam. Aynı anda aynı hızda başlıyoruz.
Evet, hemen kayıt yapabiliriz. Buyurun.
Girdim kayda. üç, iki, bir kayıt. Kamera başladı, siz de başlayın.
Fotokopi makinesi. Fotokopi mi?
Yazıcı.
İndir.
Osman alsana Osman.
Aşkımı kaybetmişim.
Aa, oo, oo, oo.
Şimdi tekrar aynı adım sayılarında çıkın lütfen. Bu ve hızlı hızlı birbirinize bakarak tutturmaya çalışın. üç, iki, bir. Kayıt, kamera başladı, başlayın.
Bu kadar duruyor muydu lan? Durmuyordu, Çağla gidiyordu.
Geçerken sen Rencan ona, sen de ona birbirinize tam dönün. Tam. Daha böyle dönün yani bitiriyormuş gibi.
Bu iş beni şaşırtıyor.
Ve hareketlerinizi yüzde yirmi daha yavaşlatın. Tam dönerken böyle yavaşlayın ikiniz de. Dans eder gibi yani.
Tamam.
Tamam mı? Yani üçünüz bir dansın parçasısınız şu anda. Hazır. Ha? Üç, iki, bir. Ben başladım, siz de gelin.
Pardon.
Bir. Okey mi? Tamam. İzle. Şu an problem.
Tersi var burada.
İzlet abi, izlet. Lütfen izle falan dönmeyin.
Diye sorun. Yemek de güzel geldi.
Abi tersini yapacak mısın? Yemek akıyor şu anda. Nerede?
Beş günde bölüm çekiyormuş gibi çekiyor.
Abi ben nereye vereceğim? Abi
Kamerayı döndürsene abi. Alalım mı Ahmetciğim oradan?
Ben de hareket.
Üç, iki, bir, oyun gel.
Hakan çık önümden.
Hemen terlik verelim çocuklar. Bahar.
Toprak. Soluna toprak, soluna, toprak soluna. Evet, orada dur. Evet, net öne.
Gözleri göreyim Sevda. Evet, kesin.
Gel Berat gel. Hoştu. Evet hazır, dikkat.
Evet, kayda giriyoruz.
Onu elli kere çekmeyelim değil mi?
Herkes hazır mı? Hadi. Ayakkabıları orada yakında bir yerine koy da uzaklaşmasın. Hadi. üç.
Evet, buyurun kamera.
elli kare değil bu arada bu.
üç,
iki, bir, oyun.
Bak bize doğru bir. Etrafa bakın. Yola bak. Kestik.
Hadi biz bu arada provamızı
Evet, müzik durdu arkadaşlar. Yeter.
Müzik arası. Para bizde. Emrecan da şimdi para bizde.
Ne çekiyorum backstage. İşimizi elimizden mi alacak?
Ne yapıyor? Göbek atıyor. Öyle, bugün öyleyiz. Bugün göbek atıyoruz sette. Para bizde. Şarkımızın adı da bu.
Evet, evet şu an heyecan yaptım. Lan ne çok insan geçti. Oy, lan.
<laughs> Yakaladın değil mi?
Ne yapıyorsun?
Evet.
Şimdi hemen bir tane daha yakın alalım.
Sahne yüz on altı birebir.
üç, iki, bir, oyun.
Ezo. Ezo.
Biz sabitiz değil mi? Yükselemeyiz.
Kol.
Ee, şeyi e, yaparız hocam iki dakikaya.
Olursa iyi olur.
Hemen yaptık. Ver kolu kardeşim.
Girelim kayda.
Tekrar iki.
üç, iki, bir, oyun.
Evet. Oldu, oldu hocam.
Oldu bence de oldu. Tamam, güzel.
Evet, tamamdı bu. Gimbal.
Burayı toparlıyoruz canlar.
Anladınız siz onu.
Al kamerayı.
Şaryo nasıl toplanır?
Backstage.
İkinci plaket.
Evet, üç, iki, bir, kayıt. iki, bir, kayıt.
Erkut abi göster. Evet.
Çak.
elli sekiz altmış ikiye bir.
Ne oldu lan eli alakalı? Keselim mi abi? Hoca geliyor.
Kestik.
Hareket değişti istiyorsun. Kestik. Hoca gitti.
Kestik kestik.
Kamera geldi, kamera geldi.
Çak.
Çak.
üç, iki, bir, oyun. Bir kez daha alacağız.
Bir kez daha.
Dur. Dur.